Selamünaleyküm arkadaşlar. Yakışıklı, karizmatik, dünya tatlısı çeyrek ünlünüz gene süper bir videoyla karşınızda. Arkadaşlar bu videomuzda reisimiz, liderimiz, her şeyimiz biricik Recep Tayyip Erdoğan'ımızın biricik oğlu Bilal Erdoğan beyefendi dün televizyon programında Mustafa Kemal Atatürk ve reisimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın dönemini kıyasladı. Atatürk'ün işte kılık kıyafet devrimi, harf, harf inkılabıyla ilgili bazı şeyler söyledi. Bununla ilgili tek bir videodur. on küsür dakika. Yani e, umarım sıkılmazsınız diyorum. Yorum yapmayı unutmayın. Yorum önemli. Yani bir yorumu bir yoruma sığdırmayın. üç dört tane yorum yapın. Ölmüşlerinizin uğra parayla yorum yapmıyorsunuz da yapın yapabildiğiniz kadar. Ama küfür etmeyin. Ben küfür ediyor muyum? Etmiyorum. Ya videomuza geçiyoruz. Reisimiz, liderimiz, her şeyimiz biricik Recep Tayyip Erdoğan'ımızın biricik oğlu Bilal Erdoğan beyefendi televizyon programına katılıyor. Programda A K P iktidarının yirmi yıllık sıçrayışını anlatabilmek için ta Atatürk dönemine kadar gidiyor ve diyor ki ilkokuldaydık. Öğretmenim dedi ki ülkemizin geriye gitmesinin sebebi alfabe dedi. Tabii ben büyüdüm. Sonra düşünmeye başladım. Artık on yedi yirmi beş Aralık'tan önce mi düşünmüş, sonra mı düşünmüş, orasını Allah bilir. Ya dedim Yunanistan dedim alfabesini değiştirmemiş dedim. E, yürümüş gitmiş, büyümüşler. E, bazı ülkeler e, kılık kıyafetlerini değiştirmemiş. Buna rağmen bayağı bir büyümüşler. E. Demek ki büyümek için alfabeyi değiştirmeye, işte kılık kıyafeti değiştirmeye gerek yok falan diyerek işte Atatürk'ün devrimlerine falan bir nevi yani alttan alttan böyle ufak ufak giydiriyor. <laughs> Niye? Çünkü sonunda A K P'nin yirmi yıllık sıçrayışına gelecek ya. Artık oradan buraya kadar geliyor. Sayın Bilal Erdoğan. Şimdi Osmanlı döneminde Osmanlıca vardı, Arapça ve Farsçadan etkilenen bir dil. O zamanki kılık kıyafet ortada işte şal, kimisi şalvar giyerdi, kimisi papak takardı, takmazdı, artık Allah bilir. Heh. Şimdi Arabistan, Arap ülkeleri hala Arapça konuşuyorlar, değil mi? Giydikleri kıyafetler, entari, şalvar, malvar artık, artık ne varsa. Peki bu ülkelerin başı göğe mi değdi? Hı? Onların poççigi arşa değdi de Atatürk işte dili değiştirdi, alfabeyi değiştirdi, kılık kıyafeti değiştirdi de Türkiye'nin poççigi yere mi değdi? Önümüzde işte.
Ya adamlar deve sidiği içiyor ya. Devenin potçigine elini koyuyor, alıp alıp içiyor. Bir de Bismillah diyor ya. Ulan süt iç, ulan süt iç. <laughs> Yani <laughs> Arapların hali ortada. Bizim yönümüzü Arabistan'dan batıya dönmemiz gerekiyordu. Ve batıya döndük. Sonucunda ne oldu? kırk altı tane resmi kaynaklarda yanlış hatırlamıyorsam fabrika açıldı. Fabrika açıldı. Heh. Peki A K P iktidarı döneminde kaç tane fabrika kapandı? <laughs> Şimdi diyeceksiniz ki abi şimdi Atatürk dönemiyle Erdoğan dönemini mi kıyaslıyor? Hayır. Haşa ve kella arkadaşlar, olur mu öyle şey? Bak kıyaslamıyorum. Atatürk döneminde açılan fabrikaları diyorum kırk altı tane. Şey Erdoğan döneminde kapanan fabrikaları diyor. Ulan açılan fabrika yok. Ha diyeceksiniz ki abi Coca-Cola fabrikası açtık ya. <laughs> Doğru, haklısınız. Şu Filistin'e saldıran he, şu her zaman küfür ettiğiniz, hakaret ettiğiniz İsrail'e ait Coca-Cola fabrikası. Ya sofranızda bile bulundurmayın diye Ramazan ayında reklam verdiğiniz televizyonlarda. He, onun fabrikasını açtı reis. He, tamam anladım. Ha bir de şey var bizim şimdi yapacağımız araba var. He, patenti bilmem ne hangi ülkeye aitse onu aldık. Doğru, onunkinin açılışı yaptık artık. Temelini ne zaman atarız, fabrikayı ne zaman dikeriz orasını Allah. Ya pardon pardon, bir de bizim yerli ve milli uçağımız var. iki bin on birde gökyüzüne gitti, gidiş o gidiş. <laughs> Daha inmiyor aşı. Pardon pardon. Bilal Reis pardon ya. <laughs> Ya ben kim Atatürk dönemiyle Erdoğan dönemini kıyaslıyorum. Haşa ve kella. <laughs> Ya vallahi ya Rabbim ya. İşte geliyor diyor ki A K P yirmi yıllık dönemde işte büyük bir sıçrayış yaptı ve bu sıçrayışı da işte dindarlar yaptı diyor yani. <laughs> Yani Atatürk döneminde sıçrayamamış, A K P döneminde sıçramış. Savunma sanayinde yüzde yirmilerden yüzde seksenlere gelmişiz. Madem savunma sanayinde yüzde yirmilerden yüzde seksenlere geldik, Türkiye hem kendi bölgesinde hem de dünyada söz sahibi olur hale geldi Sayın Bilal Erdoğan. Suriye'de bizim askerlerimizi Rusya betonu delen bombayla şehit ederken otuz altı tane askerimiz şehit oldu ya. Heh. Bizim savunma sanayimiz, bizim İHA'larımız, SİHA'larımız niye askerlerimizi koruyamadı? Heh? Madem yüzde seksen güçlü hale geldik, niye koruyamadı?
Bizim askerlerimiz niye şehit oldu? Olmasaydı. Korusaydı, madem bu kadar savunma sanayinde güçlü hale geldik, korusaydı. Hani bölgede söz sahibi hale geldik, korusaydı. Ha? Hadi onu da geçtim. Bizim bakanlarımız otuz altı tane askerimizi şehit eden Putin'in ayağına gitti ve şu pozu verdi arkadaşlar. Bu pozu verdi. Bu pozu veren bir ülke mi bölgesinde dünyada söz sahibi olacak? Ha doğru, söz sahibiyiz. Trump bizi dinliyor. Putin bizi dinliyor. Ama niye dinliyor? Amerikan ordusunun girmesi gereken yere reisimiz, liderimiz, her şeyimiz Recep Tayyip Erdoğan'a sen askerlerini sok diyor. Reisimiz askerlerini sokuyor. Olan benim Mehmetçiğime oluyor. Bunun karşılığında da dinliyorlar, evet. Ya dış borcumuz Mehmet Şimşek döneminde, ya sizin bakanınız dört yüz elli milyar mı milyon mu artık telaffuz edemiyorum, kusura bakmayın. Hayatımda hiç görmediğim rakamlar olduğu için aşmış. E şu an kim bilir ne kadardır, o zamanlar dolar üç buçuk dört liraydı. Şimdi kim bilir ne kadardır. Ulan hala bölgede söz sahibiyiz. Bu nasıl oluyor diyen yok, düşünen yok. Bir de Sayın Bilal Erdoğan gençlere diyor ki, gençler diyor, ya diyor liseyi diyor Türkiye'de okuyun, üniversiteyi diyor gidin diyor yurt dışına gidin diyor. He. Yurt dışında okuyun, dünyayı görün. Ya siz yirmi yıldır bu ülkeyi yönetiyorsunuz. Bu gençler babalarının almış olduğu iki bin üç yüz liralık asgari ücretle mi yurt dışına çıksınlar Sayın Bilal Erdoğan? He? Bu gençler üç kuruşluk bursla mı yurt dışına çıksınlar? Ya çocuklar, videosu da var sosyal medyada, maske aparatı satıyor ya. Maske aparatı harçlığını çıkartabilmek için. Bununla mı yurt dışına gidecek bu çocuklar? Soruyorum. Bununla mı yurt dışına gidecek? Hadi onu da geçtim. Bırak onu bunu. Ya önceden ışıklarda duruyorduk. Bu Suriye'den gelen çocuklar mendil satıyordu. Üzülüyorsun. Ya bunlar vatanından oldular, milletinden oldular, bu haldeler diyorduk. Şimdi ya yaşlı başlı adamlar ellerinde mendillerle ışıkta alır mısın evlat diyor ya. Ya içimiz burkuluyor ya. İçimiz burkuluyor ya. Bu adama emekliyse, emekli maaşı yetiyor olsa bu adam ışıklarda mendil satar mı ya? Heh. Tanımadığı böyle gencecik çocuklara, o arabalarına binen gençlere evladım bir tane alır mısın diye yalvarır mıydı ya? Sayın Bilal Erdoğan, bölgede çok güçlü hale geldik. Ya bölgede güçlü hale gelsen ne olur?
Doların, altının, euronun durumu ortada. Millet borç içinde. Batmış gitmiş, işsizlik almış başını gitmiş. Bölgede çok güçlü hale geldik. Bir de şu var arkadaşlar. Şimdi Atatürk dilimizi değiştirerek, tamam mı, bizi Kur'an-ı Kerim'den uzaklaştırdı. Dinden uzaklaştırdı, İslamiyet'ten uzaklaştırdı diyen bazı kitle var. Arkadaşlar, Atatürk meclisi açarken Kur'an'la, Cuma günü Cuma namazından sonra Kur'an okutarak, kurban keserek, dualarla sırf Cuma gününün bereketinden faydalanabilmek için açıyor. Sizi dinden soğutacak olan, sizi İslamiyet'ten uzaklaştıracak olan bir lider bunları yapmaz. Bunlara gerek de duymaz. Umarım beni anlamışsınızdır. Ha bu arada bu millet en çok yirmi yıllık bu dönemde İslamiyet'ten uzaklaştı, dinden soğudu, İmam Hatiplerden deist, ateist çıkar hale geldi. Bunun sebebi ne? Tabii ki Kemal Kılıçdaroğlu. Ya arkadaşlar, Allah sizi inandırsın. Reisimiz ülkemizi sıçratacak. Tam böyle sıçrıyor. Kemal Kılıçdaroğlu reisimizin paçasından tutuyor. Ülke sıçrayamıyor. O sıçta kalıyor. Yoksa reisimiz sıçratacak da işte bu Kemal Kılıçdaroğlu yüzünden. elli defa dedi size şu C H P'nin başından şunu gönderin. Ya sıçra, sıçrayalım. Yok, gönderemedi. Adam her seçime tek başına giriyor. Ya bir Allah'ın kulu da demiyor ki ora bu adam yirmi yıldır bu koltukta oturuyor. Ona yirmi yıldır kazanamıyoruz. Bunun yüzünden reisimiz ülkemizi sıçratamıyor. Ya bir gitse de reisimiz abi ülkeyi bir sıçratsa da bir görsek ona nereye sıçrayacağız acaba? <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz böyle e, güzel anlattım, güzel <laughs> konuştum. Yani <laughs> böyle heyecanlı tam olmadı. Sıkıldıysanız hakkınızı helal edin. Evet arkadaşlar, gene bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir kusurumuz olduysa affola, kusura bakmayın. Gecenin saat üç buçuğunda bu videoyu çekiyorum. Videonun içerisinde bazı şeyleri unutmuş olabilirim veya yanlış da söylemiş olabilirim. Affınıza sığınıyorum. Şimdi bir önemli bir konu var. Bazı arkadaşlar bizi yeni takibe başlamışlar. Kanalımıza yeni abone olmuşlar. Bir tane videomuzu izlemiş. Instagram'dan D M'den bize mesaj atıyor. Abi diyor, sana bayılıyorum.
Teşekkür ediyorum. Hep böyle ol dedim. Buyur kardeşim. Abi ne olur hep video çek. Çok video çek. Seni hep dinlemek istiyorum. Teşekkür ediyorum kardeşim. Kaç tane videomu izledin? Abi bir tane videonu izledim, sana bayıldım. Kardeş dedim. Orada tam elli tane video var. O elli videonun hepsini izlemeden bir videoda bana bayıldıysan teşekkür ediyorum da dedim o videoları izle. Abi onlar eski video. Ulan bu ülkede gündem günde dört defa değişiyor. Sabah uyanıyorsun ayrı gündem, öğlen ayrı, ikindi ayrı, akşam ayrı. Yani eski diye bir şey yok. Belki kaçırdığın bir şey vardır. Bu arkadaşlara özellikle söylüyorum. Lütfen yukarıdan aşağı doğru bütün videoları izleyin. Ondan sonra bana abi ne olur video çek diye mesaj atın. Allah'a emanet olun.